Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Google'ın uygulaması olan Google Keep uygulamasını tanıtacağız. Uygulamayı nasıl indirebileceğimizden ve ne işe yara- işimize yarayacağından bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Videoyu geçmeden önce eğer bu videoyu cep telefonlarınızdan izliyorsanız tam ekran almanızı tavsiye ederim. Haydi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar uygulamayı uygulama marketlerden indirip yükleyebiliyorsunuz. Burada iOS kullandığım için App Store'a giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra arama yerine Google Keep yazmamız yeterli arkadaşlar. Uygulama karşımıza çıkıyor. Burada uygulamaya giriş yaparak gerekli detayları sizlerle paylaşalım. Gördüğünüz gibi başlat seçeneğinden giriş yaptım. Mevcut Google hesaplarından birini burada seçiyorum ve ilerliyorum arkadaşlar. Farklı bir hesap için yine üzerine tıklayarak farklı bir hesabımıza geçiş yapabiliriz bu alanda. Aynı şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Google Keep bir not alma uygulaması. Burada istediğimiz notları ekleyebilir. Ailemizle veya arkadaşlarımızla bu notları paylaşabiliriz arkadaşlar. Yeni not al diyerek ilerleyelim. Sağ alttaki artı işaretinden bir başlık oluşturalım. Örneğin video diyelim. Altına herhangi bir şey yazdıktan sonra arkadaşlar burada notumuzu otomatik kaydetti. Gördüğünüz gibi yeni notumuz bu alanda. Sağ üstten notumuzu en başa sabitleyebilir, alarm kurabilir. Sağ alttan yine notumuzun sabitlenmesini ve arşivden kaldırılmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alarm kur seçeneğine bastığımız zaman bugün, daha sonra, yarın sabah, cuma için veya farklı bir tarih veya saat seçmek istersek buradan belirtebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bildirimlere izin vermemiz gerekiyor bu alanda. Bugün saat sekiz olduğunda, sabah sekiz olduğunda bu notla alakalı bizi uyaracak arkadaşlar. Bu sayede biz de mevcut önemli işlerimizi aslında hatırlatmasını sağlayabiliriz bu alanda. Gördüğünüz gibi yenile diyerek buradan her gün için günlük, haftalık, aylık, yıllık veya özel bir saat olarak, örneğin saat başı olarak bu şey, e, notu belirleyebiliyoruz. Aynı şekilde buradan sağ, sol alttan fotoğraf çek, resim seç, çizim, kayıt ve onay kutularında buradan belirtebiliyoruz. Fotoğraf çek diyerek kamera ayarımıza izin verebiliriz. Evet, fotoğrafı çektik. Fotoğrafı kullan diyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir fotoğrafı da nota dahil edebiliyoruz arkadaşlar. Veya resim seç diyerek mevcut Galerimizden bir resmi de buraya ekleyebiliriz. Çizim diyerek yine aynı şekilde uzun notlar alıyorsak buradan altına bir resim çizerek de bunu ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Veya kayıt diyerek de mikrofonumuza kayıt izni vererek buradan kaydetme işlemini yapabiliyoruz. Yani aslında sesli not da bırakabiliyoruz buraya. Onay kutuları diyerek de buradan aynı şekilde onay kutusu ekleyebiliriz arkadaşlar. Aldığımız notlar dahilinde. Gördüğünüz gibi mevcut olarak uygulamanın tasarımı aslında böyle. Hatırlatıcılarımıza buradan erişebilir. Mevcut notlarımıza buradan erişebiliriz. Yeni etiket oluşturarak etiketlerimizi yine bu alana yükleyebiliriz. Arşive erişebilir veya daha önce sildiğimiz notlara çöp kutusuna erişebiliyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi çöp, çöp kutusundaki tüm notlar yedi günden sonra kalıcı olarak silinir diyor. Burada yedi gün içinde tekrardan aldığımız notlara erişebiliyoruz. Arşivde de daha önce yüklediğimiz, silinmesini istemediğimiz ama görmek de istemediğimiz notları da arşive ekleyebiliriz arkadaşlar. Ayarlar diyerek gördüğünüz gibi görüntülenme seçeneklerinden yeni ögeleri alta ekle seçeneğinde, yani listede her eklediğimiz yeni notu en alta ekle seçeneğini kullanabiliriz. İşaretlenen ögeleri alta taşı diyebiliriz. Zengin bağlantı ön izlemelerini de yine buradan açabiliyoruz arkadaşlar. Hatırlatıcı ayarlarına baktığımız zaman sabah otomatik olarak saati sekiz belirlemiş. Bunu değiştirebiliriz. Öğleden sonra ve akşam içinde aynı şekilde değiştirebiliriz. Paylaşımı etkinleştir diyerek burada mevcut olarak paylaşımımızı, aldığımız notu ailemizdeki fertlerle veya arkadaşlar ile paylaşabiliyoruz arkadaşlar. Örnek olarak bir tanesini seçelim burada. Sağ alttan gördüğünüz gibi sil, kopyasını oluştur, gönder diyebiliriz. Buradan gönderden direkt notumuzu paylaşabiliyoruz arkadaşlar. Veya ortak çalışanlar ekle diyerek burada paylaşacak kişinin ismini veya e-posta adresini yazdıktan sonra o kişiyle de bu notu onun da izin verdikten sonra aynı şekilde yine burada istediğini yapmasına izin verebiliyoruz arkadaşlar. Nota istediği şeyi dahil edebiliyor burada. Etiketlerini buradan tekrardan oluşturabiliriz. Aynı şekilde uygulama için geri bildirim gönder seçeneği de burada karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.